Bence. Kafi olduğunu düşünmeyen var mı? Yeni video atmış. Yeni video gelmiş.
Son zamanlarda bir dert yaşıyorum Cem. Hatta dedi ki birisi, söyledim bir daha, kuryeye söyledim. Anlat dedi abi ya, bir şey olmaz dedi. Makaraya da düştü.
Bak şimdi Kemal anlatıyor ya bunu. Ben bu yayında da gittim dedim ki çete dedim ki. Mesela Kemal anlattı, herkes güldü, tam ben anlatsam kimse gülmezdi dedim.
Tamam ben kuryeyim. Eve yemek sepetinden bir yemek getirdim. Ama sen de kendine müzisyensin, ben seni tanıyorum, tamam mı? Dililililili.
Hoş geldin yar.
Senin Allah belanı verir. Lan oğlum öyle mi açıyorum ben kapıları? Baştan baştan. Dililililili.
Selamun aleyküm.
Şaka yapmışsın ya. Harbi mi ya? Burada mı oturuyorsun? Bak yemin bak Allah be bak poşeti unutuyor. Ben hani aşağıda misafir mi var? Şey Kemal mi ya?
Hadi siktir git.
Beni almadın ben. Lan hayır oğlum öyle bir şey yapmıyorum ya. Merhaba aynen burada oturuyorum. Selam böyle. Aynen beni almadın falan böyle. Şey, Mitreyinle beni almadın şey çok. Bir de tripleri göreceğim böyle gülmekten ölüyorum tamam mı? Böyle. Olamaz ya. Her dakika izliyorum ha.
Phantom oynamak isteyen var mı?
İstiyor musun abi Ferit?
Yo istemiyorum.
Ferit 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 bana gel. Bir şey vereceğim.
Ha siktir. Harbi mi?
Aha.
Ya bu ne ya? At at at. Amına koydum. Lan at. Lan round başladı round. Senin sizin ben
İçerik içerik.
İçerik
En son elinde Spectre kalıyor ya bir de.
Oo.
Ya Spectre'la kaldım amına koyayım. Sikeceğim içeriğinizi ya.
Sen tam bu reklam yaparken düşüyormuşum geri doğru. Oğlum bayağı yatıyor bu arada yani bak. Göstereyim ne kadar yattığını. Sonsuza kadar yatıyorsun lan. Bak düşmüyor he.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Yakın mesafe oraya doğru sızmış bir pozisyonu var şimdi.
Benimki de yatıyor oraya kadar.
O kadar
Evet.
Ne oldu belli değil.
Reklam iptal abi.
Connector'dan
Yatırmayayım ben. Ben de düşerim kesin. Falan ben.
Dudağında bir şey kalmış Eray.
Yatırmayın düşerim.
Şaka, şaka. Sadece şaka, bu aptal bir şaka, anladın mı? İşe yaramaz. Ben sevgisizim. Benim kalbim körelmiş. Kalbim karanlık, anladım siyahlar.
Düşerim, düşerim.
Şimdi...
Eray Duygu sevişti efendim.
Bak bunu, bunu rasttan aynısını yaptım bu sefer bu tetten muhabbeti çıkarılmaz.
Vortiş. Geldin.
Hayır. Yapma. Hayır. Hayır bağırma. Bağırma. Hayır. Bağırma. Herkese yayacak.
Son kız arkadaşım.
Ne olacak biliyor musunuz? Ben bunun yayında siz yap dediniz diye yapacağım şimdi. Sonra ben geriye düşeceğim. Sonra bu kliplerim paylaşılacak. Sonra kliplerin altında güzel R P kanks yazacaklar. Bir koyacağım sonra oradan. Oradan sonra hastanelik edeceğim. Ondan sonra onlar hastanelik olduktan sonra ben karakolluk olacağım. Yayınlara bir ay ara vermek zorunda kalacağım. O yüzden sonra da B B L'den atılacağım. Yani bir tane koltuğu arkaya yatırmamla beraber yayıncılık kariyerim bitmiş olacak arkadaşlar.
Senin yerine ben idare ederim. İdare ederim.
İdare edemem anne. İdare edemem.
Arkadaşım iki bin on ikide olduydu. Bacakları orta türdeydi. Balık etliydi. Ben de öyleydim. Ama hep şunu da söylerim yani. Bakın yalnızım. Yalnızlık çekiyorum. Şurada on beş yıldır takip ediyor. Ne var yani? Hani diyorum ki...
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne diyor? Ben anlamadım yani. Neden öyle bir şey var? Bir şey deneyeceğim. Böyle nasıl oldu? Böyle daha tatlı oldu değil mi?
Abi benim yarak kokten itibaren beş santimetre, sence kok mu büyük?
Kökten itibaren beş santim. Ama o biraz büyük harbiden ya. Tavsiyem ameliyatla onu küçülttür. Yoksa çok büyük sorun yaşar ileride eşin, sevgilin. Zarar verebilirsin insanlara o beş santim şeyle.
Ogi üç liraya göndermiş. Selamlar, yakışıklı yakışıklı, sempatik, bir o kadar karizmatik, üstüne mükemmel. Valorant oynayan Jirox abim yayın açmış. Sana da iyi yayınlar. Bu çocuğu.
Ne oldu? Koşsana.
Bunu bana da yapıyorsunuz ya.
Koşuyor şu an. Şu an koşuyor arkada.
Övüyorsunuz övüyorsunuz. Okurken donate'i böyle gülüyorum gülüyorum mutlu oluyorum. Ondan sonra sonunda da şeye selamlar yazıyorsunuz.
Bassana hayatım. Al. Aşkım sıçıyor. Ondan oynuyormuş, üstüme sıçtı. <laughs> Al o boku. Al boku. Üstüme sıçtı hadi. Hadi. Hadi.
Bu illet oyun bugün bitecek, size söz veriyorum.
Çok geçmiş olsun buradan da Ahmet abinin köpeğine.
Müthiş Tofaş araba şarkıları gaza... Gondol mu bu amına koyayım? Çuf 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 çuf.
Yo gali, yo gali, amen, oki, gali,
Buna da ritim bulmazsın Jirox ya.
Yeni şarkı geldi. Yo gali, del ali, ali, aman ali, aman aman ali del ali, ali yo, yo gali, del ali, ali.
Lali, yo gali, do lali, yo gali, anane mi, kalk ayağa olursun, ayağa kalk ne olursun.
Oha! Şey sayesinde bir sürü öne geçti.
Şok olma abi, yani aldık oyunu.
Ay nereye atacaksın? Şeye mi? A'ya mı atacaksın? Şuraya dibine gel. Şuradan buraya fulle.
Burası.
Şura şura şura.
Tam full ama tam full atacaksın şu dipten, tamam mı? Gir gir dibe gir dibe gir. Gir daha. Gir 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 gir. Tamam.
Bir sekme, ikinci ok. İkinci yap.
O ne amına koyayım? Full full.
Sekme, aynen.
Görüş sağlıyorum.
Bir sekme. Bir,
bir sekme dediği basıyorsun amına sikeyim ya. Oğlum sektörü gidin ya. Oğlum iki sekme açacaksın. Sekmelerin hepsini açıp şu şuraya vuracaksın.
Hepsi
En full. Dibine gel şöyle.
Tamam. Sonuna kadar da ya ikinci yaprağa sık.
İleriyi tarıyorum.
Yoksa. Yoksa.
Yapışmadın değil mi? Beş adam oturduk okun gittiği yere izliyoruz.
Delirdim. Şey delirdim. Gerçekten delirdim.
Kerim böyle oyunun anasını avradını feriştahın işinde ya. Yok. Uğra ben akıl sağlığımı sokakta kaybetmedim amına koyayım. Ne bu ya?
Yalnız sen orada farklı bir yere koyuyorsun fareyi.
Speedrun kanki, görüyor musun? Hiç beklemek yok. Şov.
İleriden üç beş save yap da bana var. Bitir vereyim ben şu oyunu.
Böyle bir bölüm mü?
Aa!
Sıkıntı yok ya. Aa ne alaka?
Çocuğu beni burada öldürme işte. Bak s**erim müziğini. Kanka bu müzik kanser.
Arka geldi. Arka reis.
Oradan ölünüyormuş mu lan?
Amına koyayım mouse o kadar dönmedi ki. Böyle kaldı.
Bunu, bunu yayında izlemiş.
Bakayım nasıl, yap bakayım.
Yani bak, Böyle tak böyle kalıyor.
bakar mısın abi?
Ufak bir mani okumak istiyorum. Şöyle diyorum size o
Ee, ufak bir mani okumak istiyorum ben de. Ee, ee, hatırlatsanıza. Yasin.
Efendim.
Bir kere şey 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 ne olur Yani?
şey mi dostum? Yine yangın.
Ha? Ne olurdu yani? Ölüm ani.
Oha Oha.
dostluk.
Ciddi misin bu söylemek istediğinde?
Halde su gelir, akar geçer. Bendini yıkar geçer. Maskeni takmazsan eğer bu virüs hepimize koyar geçer.
Vay.
Herhangi birini bana verirsen içindeki her şey benimdir. Daha zorlama işte şunu diyorum. Diyor ki ben kendi paramla aldım diyor. Bana ne dedim? Bak dedim onun umurunda.
Sonra böyle küfür ediyor bize. Yüzüme karşı orospu çocuğu dedi.
Ne yaptın ki yine? Spora mı aban?
He basıyorum ya şu aralar.
Allah Allah görüyoruz. Sağlam olmaya başlamış. Kanat versene kanat.
Bak şöyle bir, bak şöyle bir.
Ananı. Oh, oh, ananı avradını. Ananı sikeyim. Kreatin bu steroid kullanıyor musun steroid?
Yok baba ne steroidi, tamamen doğal. Tavuk pilav kardeşim sadece.
Besin o, besin besin. Okulda işler nasıl? İyi mi?
İyi iyi güzel. Seni çok özledim Grindelwald. Uzun zaman oldu.
Annesini çok Öz Annesini çok özledim. He, ne yapacağız?
Ne yapalım bir istersen.
Gel şuradan bana götten vur ya gel.
birazcık-
Oha! Bu ne abi?
O zaman biz Arkaya geçelim seninle. Yiyişelim biraz.
Tamam yiyişelim ya.
Neden Antalya'da adam gibi bir Hint restoranı yok? Burası turizm cenneti değil mi lan? Ne an yemek istiyorum, ne an. Gidiyorum Hint yemeği var diyor. Ne var diyorum? Köri var diyor. Puşt, köri yemek mi? Baharat karışımı. Çok sinirlerim bozuluyor abi. Vallahi aşırı sinirlerim
Oğlum ben de burada Kore restoranı istiyorum. Yok.
bozuluyor. Köri yemektir. Al sana yemektir köri.
Kore restoran.
Oyunu kırdık bu arada.
Yoksa... Niye yol yok? Neden yol yok? Arkadaşlar. Orası neresiydi biliyor musunuz? Sevenin sevdiğine kavuşma yolu.